Çekirdek ve ayran. Normal arkadaşım yok benim hep. Kimisine kayıyor gidiyor yine para. Gece dolaşmaya korktuğun sokaklardan otaları çalar yer altından benim melodimin. Dedi ki def karı para araba var yalakalar mavi mor lambalar ama ben o değilim. Hep aynı rayda rap cool rap motherfucker mor yıllar önce ayaklarıma beton giydim. Sen bugün varsın yarın yoksun, küçük kız çocukların peşinden koşun motherfucking pedofilsin.
Çok iyi ya.
Kafana kep bedene kol teline mikrofon geçirmekle hiçbir zaman ghetto değilsin. Durma benim adımı sil playlistinden o eğer hakkını veremiyorsun ben o beatin. Bazı satırları eskilerden hatırlasam bile bu shit katkı katılmamış hali heroinin. Bu flow tiki takadaki ne çabuk bitti 8 satır ustalarım beni tanır.
Kapat kapat. Kapat tamam.
Benim favorim buydu.
Daha şey yapmaya gerek yok.
<laughs> Defkhan.
Videoyu bitirmeye gerek yok.
Çok iyi. Bir daha alalım mı?
Bir daha alalım.
Bir daha alalım mı? Sessiz dinleyelim ama.
Herkes aynı dert ve kanka kes şu beat'i ver şu mic'ı defin rap design'ı başka aşkı gel çaktı nereye o gel yıkalım bu laneti. Uçak düştü yere bu altını petşoma. Yeri gelmişken anlatayım sana para benim de hedefim yalan. Para benim de hedefim yalan değil baba. Rap benim organım garantim baga. Sana göre gereksiz afantiz kadar.
Fukarası, nöronsuz beyin, turnesi karı matinesi ekip.
Bu kim bu arada? Ben şimdi şey yapmayayım. Sabah akşam rap dinleyen biri değilim ama bu kim abi? Ben bunu bilmiyorum kim olduğunu. Bu mu? Bu kim? Bu Defkhan mı? Son zamanlarda dinlediğim en iyi verse'lerden birini yazmış. Samimi söylüyorum. Yani son zamanlarda dinlediğim en iyi verse'lerden biriydi bu. Gerçekten.
Düşerim yere deli gibi kalkarım yine bak inat değilim aksine yorgunum geri kaldım. Taktın içine dinamit düşerim bu kafiye seni yoracak duracak gibi değil değil Defkhan E.T. gibi dönecek geri geri dönecek Defkhan gibi gömecek geri beni deneme dedim sana motherfucker. Hop deli gidelim zorlu yolumu dikine ben filmi ben yazdım lan kopta gel def bak artist oldu herkes herkes CD gibi delik ortadan katan yok herkes kaldı çorbadan farkım ortada bak marka olmadan hiç konuşmadım o meraklı olmadan. Kolpa girmez önünü kirli camdan biri gay biri şok biri rap biri pop biri her bok yürüdüler Instagram'dan çünkü ondan başka bir meziyetiniz yok ulan. Elinde çözüldü korkudan. 90'ların sonuna doğru girdim bu game'e Defkhan doğdu doğru yolda yürüdü kalemi morali bulamadım hiçbir zaman bulamadım plakamı. Sen istediğini yaz o forumlarda. Sen yatarken ben uçuyordum bu yollarda. Bak Türkçe hip hop şu an doruklarda ama yürür altındaki çocuklarla.